Kolay gelsin. Aracın üzerindeki motor bu mudur abi?
Evet evet motor şanzıman aktarma organları bunlar.
Komple.
Evet.
Peki bu medyada, internette yer aldığı gibi yüzde yüz yerli denilen Tümosan'ın kendi ürettiği motor mu?
Evet evet evet.
Dışarıdan herhangi bir şey yok.
Hayır ya biz zaten üretiyorduk. Kendimiz traktör yapıyorsunuz, yapıyoruz biliyorsunuz yani.
Hı hı. Hı hı. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Traktördeki zaten motorlarımızı kendimiz yapıyorduk. Şanzımanlarımızı kendimiz yapıyorduk. Traktördeki motorlarımız mekanik motor. Buradaki E C U'lu common rail'li daha güncel motor.
Peki Altay'la ilgili, Altay motorun çalışmasıyla ilgili bilginiz var mı?
Ya Altay e, şöyle o yeniden tekrar ihaleye çıkacak. O mevcut ihale şartnamesiyle bu iş olmuyor.
Olmadı.
Mevcut ol, olmuyor. Çünkü yani o zamanın şartlarında bir ihaleye çıkıyor. İşte elli dört aylık bir süre var. Ya o sürede bitireceksiniz. Teknik destek sağlayıcı olacak sizinle beraber. Teknik destek sağlayıcı olmadan zaten elli dört ayda böyle bir projeyi mümkün değil bitiremezsiniz.
Sağlayıcıyı siz mi seçiyorsunuz, devletin söylediği başka bir
Ya devlet, ya siz seçiyorsunuz tabii S S M de buna onay veriyor. Tamam diyor. Biz seçmiştik. Yani vardı zaten. Adamlar da e, kendi hükümetlerinden onay almıştı. A V L belki biliyorsunuz Avusturya firması. Ama işte iptal oldu değil işte.
iptal oldu.
Adamlar dedikleri doğuda kendi halkınızı vuruyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Vermedi dedi. Evet.
Siyaset yani.
Siyasi. Yani şimdi o, o da aradan kalkınca olmuyor. İhale şartnamesini yerine getiremiyorsunuz. Yani dolayısıyla bu iş çıkmaza giriyor. İhale şartnamesini de zaten ihale bitmiş, sonuçlanmış, değiştiremiyorsunuz. Yani S S M'le görüşüldü, ne yapalım? İşte ihale şartnameleri tekrardan yenilenecek. Ee, herhalde daha fazla yerli, sürede belki biraz daha uzatılacak. Tekrardan ihaleye çıkacak.
Zaten onlar öyle zorlama yapmasa biz de zaten ilerleme göstermeyecektik. İyi de yapıyorlar yani bence.
Aynen. Yani bir bakıma öyle ya şey de var. Şimdi ya adamların istediği motorda common rail sistemi var şimdi.
Göbeğimizi kendimiz kesmemiz lazım.
Common rail yok, Türkiye'de üreticisi yok. Alacağınız mecbur yurt dışına bağlısınız. Gerek de yok. Common rail sistemi olmadan aynı motordan ücretsiz alıyorsunuz. Ne oluyor? Arka taraftan biraz daha fazla duman çıkıyor. Çıksın, savaş açık yani. Tank yani şey değil yani. Her gün otobanda gidecek olan bir araç değil.
Ukrayna ile ilgili, Ukrayna bir geçti gitti bir süre, bir ön sözleşme gibi bir protokol imzalandı, bir şeyler oldu.
Ukrayna'da, ha, Ukrayna'da şöyle yani bizim şeyde ya onların şeyi çok farklı. Yani bu şanzıman motor motor yine benzer sonuçta motor motor yani. Mekanik sistemi değişir, ateşleme sistemi değişir, enjektörleri değişir falan ama şanzıman kısmı arka tarafta aktarma organları çok farklı. Şimdi e, bu ihale şartnamesinde Altay tankında bir paket var orada. Bir üçlü grup paketi var. Oraya sığacak. Siz Ukrayna'dan aldığınız paketi oraya sığdıramazsınız.
Peki bu Ukrayna'yla yapılan protokol bir nevi teknik destek anlamında yapılan bir şey mi?
Yoksa
Şu an e, mevcutta sürdürülen görüşmelerden bahsediyoruz. Onlar Altay için değil, benim bildiğim e, fırtına obüsleri için öyle bir şey var. Fırtına obüsünde kullanmak için öyle bir e, araştırma var. Altay tankında zaten o güç paketi çok sınırlı bir bölge. O paket alıp oraya siz yerleştiremezsiniz. Koyamazsınız. Ha, tankı yeniden tasarlayacağız derseniz başka.
o saatten sonra o olmaz da.